Hani YouTube'a da göndereceğim ya ben bunu yakın zamanda.
Kanka. Ha orayı artık silersin.
Valla genelde silmiyorum la
Kankam benim.
Sansür
direkt. Ah! Eşöyle eşek. Böyle küfürler edeceğiz.
Ya işte küfür etme küfür etme diyordum.
Eşöyle eşek diyeceğim abi. Bu o kadar büyük küfür değil.
Ne yaptın kanka?
Aa, 3 tane. Etti 3.
Yayını izliyorum.
Ha yayında mı? Sen mi yayındasın?
Gel kanka.
Kanka iki kişi var, biri benim. Şey
Hı.
Raft yok ki bende.
Ha.
Haydi 35 lira lan. Anasını satayım benim yurt dışında olmam çok kötü ya.
Hallederim abi ben bir şekilde.
Var.
Allah.
Aha. Ufuk beni yakala.
Nasıl yakalayayım?
Yakala yatağa at. Acil.
Neredesin?
Ufuk acil.
Haydi.
Yerdeyim.
Bir sırtımda taşımadığım kaldı senin lan.
Kanka inşallah üstümdekiler gitmedi.
<laughs> Kalk.
Gitmedi. Hmm.
Ufuk balık tut. Ufuk kürek çek. Ufuk beni sırtında taşıyor.
Ufuk.
Anam geliyor. Galiba geliyor. Geliyor. Ben öyle hissettim. Oğlum zaten ben bu oyunlarda deniz fobim olduğunu öğrendim. Subnautica'dan sonra.
Kanka deniz olayı çok sıkıntı ya.
Subnautica'da öyle bir öğrendim ki. Ödüm bir tarafımda oynuyordum. Hiç Furkan denk geldi mi bilmiyorum. Harbiden ödüm kopa kopa oynadım yani. Hiçbir yerde başka bir şu metal midir nedir görünmüyor. Ah düştüm ama. Bari düşmüş ki ah. Şerefsiz ne ısırıyorsun lan? Ben seni ısırıyor mu? Bir daha ısıracak bak. Şu metala metala. Ah bir daha ısırdı.
Kanka kum da alabiliyorsun bu arada.
Ah. Daha hiçbir şey alamam. <laughs> Popişim gitti.
Ben adanın öbür tarafına gideceğim.
4.
Kanka adayı iyice lootladın mı?
Adayı mı?
Ha.
Yok lan. Adayı sen tutuyorsun diye ben hiç uğraşmadım ki adayı.
Ben de fazla.
Bana kalan zaten gene çiçekler mi çiçekler hep baksana.
Haydi. Ha, yok çiçekler lazım değil canım. Da kanka inşallah senin oradadır.
Ne?
Köpek balığı.
Ben şöyle bir şey, ben adanın üstündeyim.
İşte o tarafta diyeyim o zaman ben.
İnşallah. Tek teme. Lan aa, şu ağacı niye kırmadın Cafer? Adanın en tepesinde ağaç var, haberin olsun.
Kankam işte kırıldı.
Ha şey mi yok? Ha okey o zaman.
Muğzeme yok muğzeme.
Peki benim yön duygumun olmaması ve tekneyi kaybetmiş olma ihtimalim yüzde kaç? İyi yok.
Köpek balığı burada anasını satayım ya.
Yo burada.
Aha burada var.
Ha. Sen burada deyince ben senin ta o taraftasın sandım biliyor musun?
Senin orada mı?
Öbür taraftasın sandım.
Kanka sen öbür tarafa doğru zıplasana bir.
Niye?
Burada bir sürü malzeme var.
Beni öptürecek bu ya. Üf, pis herif. Köpek balığı sana geliyor.
Ben de kendimi baga sokarım anasını satayım. Ha şerefsiz bana.
Var ya bir kere öldürürsek onu bayağı bir süre gelmiyor mu? Öyle bir şey var mı?
Yok.
Bir kere yayında mı izlemiştim?
Kanka bana ulaşmaya çabalıyor, ulaşamıyor. Buldum ben.
Ne yapıyorsun?
Kanka yemin ederim çıldırıyor.
Ne yapıyorsun ki şu an?
Kanka köşeye girdim.
Gördüm. Manyak gibi koştu. Ananın beni ısırdı. Ama beni görmemiştin o.
Bana sinirlendi. Bana sinirlendi. Sana senden hıncını çıkardı.
Ben de şu manyaktan hıncını çıkaracağım ha.
Gel lan buraya.
İkide bir.
Hoş. Kanka bu arada ben <laughs> bu şerefsizi öldürürüm.
Öldürebilirsin aslında ya. Birkaç kere vurmadı. O elindeki kırılmazsa var ya öldürürüm kesin. Çünkü çok değil herhalde vuruşu onun biliyorum. Görmüştüm şeylerde öldürenler. Yani takır takır iki vuruyor. Hatta ben bir game modda denemiştim. Oynamıştım biraz. İki vuruşta ölüyor manyak. Ama sağlam vuracağız.
Aha öldürdüm.
Öldü. Allah rahmet eylesin.
İnanamazsın ama her tarafı lootla.
Murat.
Kanka lootla, full lootla. Hemen gelmeden lootla.
İnşallah inşallah. Az, az olanı versen onu.
Clay mlay hepsini topla ha.
Az olanı versen.
Kum, clay lazım. Furkan.
Abi
Ne yapıyorsun?
Raft edinmeye çalışıyorum. <laughs>
Ha, o edinmenin yolları var bu arada.
Son sürüm Ekim'de mi çıkmıştı?
Evet. Yeni çıktı fazla olmadı.
Tamam.
<laughs> Başka? Köpek balığı gelmeden başka? Başka ne var? Başka ne var?
Her şey var.
Ben bir mobil internete geçeyim de indireyim Raft'ı.
Tamam.
Tamam kankam.
Iy, diplerden tırsıyorum. Diplerden tırsıyorum.
Kanka ölme.
Ölürsem, ölürsem kabrime.
Ölme o kadar dibe inme.
Oğlum ölmemin sebebi dibe inmek olmayacak ha. Onu bil de.
Nefessizlik olacak.
Yok. Öd kopacak.
Yani
<laughs> Ödüm gidecek.
yok kanka kopmasın daha gelmez. Birkaç dakikamız var.
O değil lan.
Yani birimiz
Denizaltı. La benim deniz altında böyle şeyim var. Gerçekten onu öğrendim yani. Hani böyle kötü olursun ya basar böyle seni. Harbiden o varmış.
kanka o olabilir.
Ben de onu öğrendim yani oyundan. Belki çok komik bir şey ama harbiden bir oyundan onu öğrendim ben.
Hı hı deyip duruyor benimkisi de.
Subnautical'den
Boğuluyor.
çok güzel öğrendim onu yani. Denizin dibinde benim ödüm bir tarafta gezdiğini öğrendim.
Kanka kum falan topluyorsun değil mi?
Bir şeyler topluyorum lan. Toplamıyor mu sanıyorum?
Yok yok, kum.
Valla şöyle bir şey söyleyeyim.
Kumdan ton.
Denizin dibine giriyorum. Aha öleceğim. Anam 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 anam. Ölme sakın. Hah.
Vallahi ben elime gelen her şeyi şey yapıyorum.
Denizin dibine giriyorum. Bir şey buluyorsam alıyorum. Öyle diyeyim.
O tarafa doğru ben mi kayam?
Furkan ne kadar hızlı satın aldı la öyle.
Hı?
Furkan ne çabuk aldı öyle.
Kanka normal Furkan bu.
Dur beni Steam'den eklemesi gerekiyor. Şey yapayım da. Steam'den ekleyek. Anam anam. Kuluk kuluk ne kuluk ne kuluk. Murat gelin damından. Oğlum denizin içinde gez.
Ne guluk ne guluk.
Denizin içinde geziyorum. Adı nedir? Niye susuyorum ki?
Kanka adamlar kuluk kuluk yapıp duruyor ya.
Kulu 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 kulu. Şu. Aa, bir tane arada kum almışım haberim olmadan. <laughs> Ne ara almışım onu acaba ben bilmiyorum.
Aynen kum kum. Çok lazım. Kanka kumu toplamamız lazım ya. Çok riskli bir iş yapacağım ama yapacağım.
Aa, tahta yok değil mi ya?
Var bende birkaç tane.
Şu şeye at da yemek, benim yemek yarının altına indi.
Kanka benim suyu, yemek, her şey çok berbat.
İşte benimki de gitti. Kesin bir ölüm tadını alacağım. Olma be gece.
Sen
Aa, elimdekilerle son kere kıracağım galiba. Kulu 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 kulu. Ih, köpek balığı çıkar çıkmaz beni mi ısırdı gerçekten?
evet.
Yuh.
<laughs> Ciddi anlamda seni ısırdı.
Yani şansıma yani.
Kanka bilmiyorum ama senin şansı çok.
Şurada 10 kişi oynayalım. Gelir beni ısırır. Adım gibi eminim buna.
Sana yemin edebilirim bu konuyu.
Dur ben Furkan'ı ekleyeyim Steam'den. Furkan Steam'den beni ekleyebiliyor musun?
Bakayım abi.
Dur. KaRaGuC yazıyor da dur nasıl? İsmimi nasıl veriyordum sana direkt veririm. Çünkü farklı kara güçler de çıkabilir.
Başka kara güçler de çıkabilir.
Aynen çıkıyor belli olmuyor. Eskiden KaRaGuC ismi hiçbir yerde kullanılmıyordu. Ben bu ismi kullanmaya başladım. Sonra sitelere baktım hep kullanılıyor. Böyle şey zaten sarılı bir K harfi var. Görürsün. Yattın mı lan? Yatak mı? Uyuyak mı? Ne yapıyorsun sen?
Ufuk.
Geliyorum abi.
Benim şu eldeki şey kırıldı kırılacak biliyor musun?
Yat, yat lan. Yat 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 yat. Seri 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 seri.
Anam açlıktan ölüyorum. Açlıktan hı hı edeceğim. Yemek. Yemek.
Kanka bana da yemek lazım ha.
Var var. Son iki balık. Heh, kabul edeyim. Furkan'dır.
Gönderdi. Tamam.
Heh, okey, kabul ettim. Direkt herhalde bulup giriyorsun. Öyle bir şey değil mi? Cafer sen nasıl girdiydin?
Hemen görüyorsun kanka.
Bir 5 dakikaya indiririm.
Ha, tamam.
Bir 5 dakikaya biter indirmesi.
Ha,
5 MB saniyeyle indiriyor.
tamam. Zaten bu çok yüksek bir şey değil ya. Bu o kadar şey yapmıyor herhalde diye hatırlıyorum.
Bu ay şey Turkcell reklam yapmayın. <laughs>
<laughs> Yap ya.
Hah.
Bu ay telefonla 35 GB hediye internet geldi de şimdi onu doya doya harcayacağım.
Wow.
Vay helal.
Hiç vermiyorlar bize ya. Hiç öyle bir şey görmüyorum ben.
Ya Ufuk.
Bir hafta 10 çıktı, diğer hafta 25.
Git.
Anasını satayım.
Sadece geç.
Yayıncılar kazanıyor.
Lan yürü git.
Ben yeme.
Cafer bağış yapsa kazanır yayıncılar ama Cafer'in bağış yaptığı mı var ki yayıncılar kazansın?
Kanka Cafer. Şu anda zaten eski iş yeriyle yeni iş yeri arasında kaldı.
Bak ömrü hayatımda bak. Ne zamandan beridir <laughs> yayın yapıyorum.
Eski iş yerim istiyor beni.
Hani biliyorsunuz. O sürede kazandığım para ne kadar ya?
Hı hı.
60 lira mı ne? Bino Game'de gelen para. Bak Bino Game'deki parayı söylüyorum sana.
O yayıncılar kazanıyor.
Sadece 60 lira. Çok kazanmışım.
Helal.
<laughs>
Günlük kazanıyor kanka bunu da.
Onun da onun da 15 lirası ne biliyorsunuz mu? Hani bir ara biz şey yapıyorduk hatta bu server'ın ilk açıldığı zamanlar hani aldığımız spawnerları korumak için diyordum hani bana para yollayıp geliyorsanız gelin yapıyordum bir.
Hı.
Bir tane çocuk yolladıydı. <laughs> Hatta şu acemi oyuncu vardı ya Furkan hatırlıyordursun belki. Sonra atıldı mı ne?
Hı hı, hatırlıyorum.
O işte. O yolladı yani. O en yüksek bağış direkt o.
Yayıncılar kazanıyor abi.
Ama yaptığın çok mantıklıydı bence o zaman.
Valla yeniden açıldığında bir öyle yapmayı düşünüyorum. Gelenler olursa öyle gelir belki. Böyle ya kendi başıma şey kuracağım. Hani lonca kurup öyle yapacağım.
Ufuk.
Heh.
Onu sazan balığını da oraya koymazsın yani ne bileyim.
Direkt yer misin? Direkt yediriyor lan.
Kanka yeme onu direkt.
Yedim.
Ufuk yeme onu.
Ve canım doldu. <laughs>
Ufuk sende ne kadar kum var kanka?
Ben de valla bir tane mi çıkmıştı? Evet bir tane aha şu. Yani sandıkta bir tane var. Bana olta yapsana.
Yani işte onu da ben buldum zaten hıyar. Sen de buldum dedin ya.
Hayır ben buldum. Vallahi ben buldum.
Yok lan.
Bir tane buldum. Sadece bir tane buldum.
Burada bir tane var. Şimdi bir de clay toplasın.
Sana bir şey söyleyeceğim. Olta yapabiliyor musun? Hı hı.
Olta mı? Hiç zannetmiyorum kanka.
Çünkü balık tutmamız lazım.
Hiç zannetmiyorum desem inanır mısın bana?
Bu ne lan?
Kanka şeyi al, şeyi al. Şeye dikkat et.
Lan yere git ya. Of, bir git oğlum bir git ya.
Ufuk.
Şey şey diyor. Ne diyor çıktı. Tam ne şey ne diyecek.
Al kanka.
Dönüp bakmasam aldım bile. O ne?
Şunu da al.
O ne oluyor ki?
İyi.
Köpek balığı bizden korkuyor mu?
Ne bileyim ben kankam. Dene.
Bu nasıl giyiyoruz la?
Şansına ne çıkar bilemem.
Dur. Nasıl giyiyoruz bunu la? Ben onu hiç bilmiyorum bak.
Bilemem. Ben de bilmiyorum.
Ulan. Üstümdeki.
Kanka biz kuş tüyü bulmamız lazım ya.
Ulan. Hah.
Bir tane de metal ingot lazım.
Gene geldi bir yerde kırıyor. Manyak.
Öldürüyorum.
Çok güzel düştüm. <laughs>
Şimdi gelelim fındığın faydalarına.
Al Cafer. Bu da pişsin.
Fındık.
Aa, iki, bir tane burada var. Bu arada bunu
Hı.
nasıl üstümüze giyiniyoruz? Şeyi, balık kafasını nasıl giyiyoruz?
Aşağıya koyuyorsun.
Ha.
Aşağıya koyuyorsun.
Aha koydum. Bu ne tip lan? Korkacak ben de şimdi bu. Bu köpek balığını neyden kaçırıyorduk?
Kanka
Bir şeyle kaçırıyorduk diye hatırlıyorum.
bilmiyorum.
Bir şey yapınca gidiyordu bu manyaklar herhalde.
Bilemiyorum. Kankam.
Aha. Susuzluk ha vurdu ha vuracak.
Bilezdik. Bakalım bir şey öğrenebildik mi? Öğrendik. Kuş yuvası yap kankam.
Ay, su.
Oh, oh Allah'ım ya.
Ölüyor mu?
Neler?
Ölüm mü geldi? Ölüm mü hissediyorum?
Kim?
Ben. Böyle sanki ölüm dibimdeymiş gibi hissediyorum da biliyor musun?
Oğlum sen o zaman psikopatsın. Kanka.
Yo, ölüm dibimde oğlum.
Yarpak var mı sende yarpak?
Bir tane sandığa koydum.
Bir tane yaprakla ne yapayım kanka? Düreyim mi bükeyim mi? Ne yapayım sence?
O senin fantazin. Hadi oğlum.
Kankam yaprak o kadar az ne yapacağım ben?
Hadi lan ısın ısın. Hadi.
Küfür eder gibi oldu ama.
Öhö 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 ne lan? Öhö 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 ne? Ne kadar kibar bir insansın.
Kanka bu arada <laughs> benim açlığım çok kötü.
Hı. Ne?
Benim açlığım çok kötü.
Çaktırma, ben ölüyorum zaten. Şu an belli etmemeye çalışıyorum. <laughs> Ya bu şey de güzel değilmiş ya.
Ne lan?
Köpek balığı kafası çok gıcık. Hiçbir şey göremiyorum.
Aynen ben o yüzden sana verdim.
Aa pişiyor şuradan şunu al.
<laughs> O yüzden.
Bak pişiyor şuradan şunu al. Şuradan da suyu al. Pişmek üzeredir.
Senin yemek durumun ne?
Şu an yarıladım.
Sen
Yani yarım gibi.
suyun nasıl?
O da işte yarım gibi. Şu an ikisi de eşit. Bir dahaki tura yani mesela bir daha sen şey yesen yarıladın mı? Sen yarılaman gerekiyor. Onu bekliyorum işte. Sen yarım yap ki.
Şu anda yaprak suyu.
O zaman ben balık tutuyorum.
Sende balta var mı?
Nasıl?
Balta balta mıydı? Var mı? Ağacı kırmak için.
Var.
O zaman şu ağacın en üst tepesinde, aman adanın en üst tepesinde vardı, haberin olsun.
Yukarıdaki
Bir tane ağaç vardı orada.
kanka senin şey var mı? Balık yoksa patates mi koyayım? Tamam.
Murat gelin damından atlayama. Bu büyük balıkları nasıl koyuyoruz?
Kanka ona şey yapmamız lazım ya. Bizim şu ipneyi kurutup
Ha, okey.
bunlardan yapmamız lazım.
O zaman küçük balık.
Baksana ne lazım ona.
Geldi gene tipini sevdim. Şuna bak. Manyak. Yürü git.
Kanka buradan kaçak mı?
Bence burada yaşıyoruz işte. Ne olacak?
E kanka nasıl devam edeceğiz?
Sürüyor mu? Süreyim mi istiyorsun? Ne oluyor lan? Sen mi sürüyorsun?
Hı hı. Yo. Dalgalar geliyor.
Dur. Önce şu tarafa doğru. Ay gitmiyor mu? Ay gitmiyor ayol. Gitmiyor lan. <laughs> Git lan.
Yan tarafa doğru yapsana.
Dur ha.
Şu tarafa doğru.
Şu tarafa takıldı gibi geldi bana. Var ya oturursak bu kara mı ne? Oraya oturursak bittik. Hadi.
Oturmuyor ya.
Hadi lan. Hadi.
Ben bir yara mektup yazdım. Tutturamadım.
Neyi tutturamadım. Aha.
Yare mektup
Aa, Cafer oturmuyor dedi ve oturdu galiba.
oturmuyor.
Köpek balığı defol git. Benim yurdumdan. Heh. Ay yoruldum. Azıcık daha. Geldi gene tipini sevdi. Vur şu manyağı.
Sikeceğim şimdi yaptığın işi de seni de.
Şuradaki bardağı aldım.
Şimdi ben paso eşyalar lootlamam lazım. Kankam yemeğini ye, suyunu iç. Ondan sonra sen yiyip içtikten sonra bana haber ver. Ben yiyip bana yemek
Seninki ne durumda şu an?
yarın.
Yemek ye.
Su o zaman içsen. Su iç. Suyunu iç. Benimki de yarım çünkü. Sen çünkü şimdi şeyler uğraşacaksın. Onu yap.
Full lootlayacağım.
Ben de
Yemek durumu ne?
yemek durumum yarımın altı gibi yani. Hatta şu çizgi var ya en sondaki, ona çok yakın. Yani yakın gibi.
Al şunu al.
Dur alacağım dur. Şuradan bir balık daha gel.
Şunu al.
Bir balık daha hadi.
Balığın var mı?
İşte tutuyorum ki. Hadi. Bu da kesin kırılacak yakında. 3 tane geldi ondan valla. Hani nerede?
Yerde.
Hani? Vallahi görmüyorum şu an.
Tavus. Bana deniz suyu içirdin Ufuk. Şurada lan şurada şurada.
Heh, al kodum. Al kodum. Benim suyum iç. Ha, benim yaptığımı mı yaptın? <laughs>
Deniz suyu içtim sorma.
Ben çok içiyorum onu. Onda bir şey olmuyor. Hadi iyisin.
Kankam.
Hadi iyisin, gelişiyoruz hadi. Odun var mı odun?
Gel.
Şunu at.
Dur hemen.
Üzerinde odunlar varsa şu sandığa koy da oradan direkt alıp oraya atak lan.
Benim üstümde çok odun var be kanka.
O zaman niye saklıyorsun lan pis herif?
Saklamıyorum.
Saklıyorsun ya.
Oğlum saklamıyor halim mi?
Tüm odunları almış kaçıyor ya.